Ben aşkı ve ilişkiyi en sağlıklı şekilde yaşamayı hak eden bir bireyim. İlişkilerim her geçen gün daha sağlam ve daha sevgi dolu hale geliyor. Geçmişte yaşadığım ilişki deneyimleri beni daha bilinçli bir partner haline getiriyor. Kendime olan güvenim her gün artıyor ve sağlıklı bir ilişkiyi hak ediyorum. Eski partnerimle yeniden bir araya gelmem için olumlu enerji yaratıyorum. Sevgi ve saygı dolu bir ilişki benim için çekici ve mümkün. Geçmişteki hatalarımdan öğreniyorum ve gelecekte daha mutlu bir ilişkiyi hak ediyorum. Her gün var olan ilişkim daha sağlam ve daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Sevgilimle aramdaki bağ her gün daha da güçleniyor. Geçmişteki sorunları çözmek için olumlu adımlar atıyorum ve ilişkim daha iyi bir hal alıyor. Partnerimle aramdaki iletişim her gün daha açık ve anlayışlı hale geliyor. Eski partnerimle sağlıklı bir şekilde tekrar bir araya gelmem için olumlu enerjiyi yaratıyorum. İlişkilerimle mutluluk ve uyum her geçen gün artıyor. Ben aşkı hak eden, mutluluğu hak eden bir bireyim. İlişkimin daha iyiye gitmesi için elimden geleni yapıyorum. Her gün ilişkim daha sağlıklı hale geliyor ve daha fazla sevgi ve anlayışla dolup taşıyor. Sevgi ve uyum ilişkimizin temelidir ve bu temeli her geçen gün daha da sağlamlaştırıyorum. Partnerimle aramdaki bağ her gün daha da güçleniyor ve bu ilişkiyi kurtarmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Geçmişte yaşadığımız sorunları aşmaya kararlıyım ve ilişkimiz tekrar dengeye girecek biliyorum. Eski partnerimle olan ilişkim tekrar başarılı bir şekilde yeniden başlayacak ve bu ilişkinin değerini biliyorum. Her gün ilişkimiz daha sağlıklı hale geliyor ve daha fazla sevgi ve anlayışla dolup taşıyor. Partnerimle aramdaki bağ her gün daha da güçleniyor ve bu ilişkiyi kurtarmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. İlişkim her geçen gün daha sağlam ve daha sevgi dolu bir hale geliyor. Eski sevgilimle konuşamadığım ne varsa iletişimimiz açık hale geliyor. İlişkimizdeki iletişim her geçen gün daha açık ve sağlıklı hale geliyor. Sevgilimle aramızdaki güven ve saygı her geçen gün artıyor. Her gün birlikte geçirdiğimiz zamanı daha çok değerlendiriyoruz ve daha fazla anı biriktiriyoruz. Sevgilimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İlişkimizdeki her zorluk daha da güçlenmemize yardımcı oluyor.
Sevgilimden istediğim mesajları alıyorum. Sevgilim her geçen gün daha yakın ve daha bağlı hissediyor. Sevgilim onun için yaptığım tüm fedakarlıkları fark ediyor. Sevgilimle aramızdaki güven ve saygı her geçen gün artıyor. Bu ilişkide özgürlüğümü ve bireysel gelişimimi keşfetme fırsatı buluyorum. Birbirimize mutluluk veriyoruz. Kontrol etme gücü sahibiyiz ve bu süreçte kendimizi çok daha iyi tanıyoruz. Her geçen gün ilişkimiz daha sağlıklı hale geliyor ve daha fazla sevgi ve anlayışla dolup taşıyor. Sevgi ve uyum bizimle. İlişkimizi her geçen gün çok daha sağlam bir hale getiriyoruz. Partnerimle aramdaki bağ her gün daha da güçleniyor ve bu ilişkiyi kurtarmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Geçmişte yaşadığımız sorunları aşmaya kararlıyım ve ilişkimiz tekrar dengeye girecek biliyorum. Partnerimin büyük bir hevesle bana döndüğünü hissediyorum. İlişkimize sevgiyi, saygıyı ve anlayışı davet ediyorum. Her gün ilişkimiz daha sağlam ve daha derin bağlarla güçleniyor. Geçmişte yaşadığımız ilişki deneyimleri bizi daha iyi bir ikili haline getirdi. Birbirimize sevgi ve anlayışla yaklaşıyoruz. İlişkilerimiz daha tatmin edici bir hale geliyor. Eski sevgilimle olan ilişkilerim huzurlu ve olumlu bir şekilde sonuçlanıyor. Her gün kendime ve partnerime daha fazla sevgi gösteriyorum. Partnerimle birlikte olmam büyük bir mucize. Biz birbirimize iyi gelen iki kişiyiz. İçsel huzurumuz birlikte büyük bir fırsat yaratıyor. Sevgi, hoşgörü ve iletişim, sağlıklı ve mutlu bir ilişkimiz var. Bizim sevgi dolu bir ilişkimiz var ve bu hayatımızın en değerli hazinelerinden biridir. Benim değerimi anlıyor, beni seviyor ve bana mesaj atıyor.
Partnerim beni sevgi ve özlemle dolu bir şekilde düşünüyor ve bana geri dönecek, biliyorum. Her geçen gün partnerimle aramızdaki bağ daha da güçleniyor ve onun bana döneceğine inanıyorum, biliyorum, hissediyorum. Sevgi ve anlayışla dolu olduğumda partnerim bana daha çok yakınlaşıyor. Anlayış ve sevgi dolu olmak bana yakışıyor. Partnerim ilişkimizin değerini fark ediyor ve bana tekrar şans verme isteği duyuyor. Onun beni sevmesi ve geri dönmesi olumlu düşüncelerimi daha da hızlandırıyor. Beni seven bir partneri hak ediyorum ve bu sevgiyi çekiyorum. Partnerim beni mutlulukla hatırlıyor ve bana dönmeye karar veriyor. Sevgi ve pozitif enerjiyle doluyorum ve bu partnerimle olan ilişkimizi yeniden güçlendiriyor. Her an partnerimle tekrar bir araya gelme olasılığımız artıyor. Partnerim bana dönmeye karar veriyor. Çünkü ona değer veriyorum ve sevgimi gösteriyorum. Bizim ilişkimiz güçlü bir ilişki. Partnerim bana mesaj atıyor, sevgi ve pozitif enerjiyle doluyorum ve bu partnerimle olan ilişkimizi yeniden güçlendiriyor. Her an partnerimle tekrar bir araya gelme olasılığımız artıyor. Sevgi ve anlayışla dolu olduğumda partnerim bana daha çok yakınlaşıyor. Partnerim beni sevgi ve özlemle dolu bir şekilde düşünüyor ve bana geri dönecek, biliyorum. Her geçen gün partnerimle aramızdaki bağ daha da güçleniyor ve onun bana geri döneceğine inanıyorum, biliyorum, hissediyorum. Partnerim beni gerçekten seviyor ve bu sevgi bizi tekrar bir araya getiriyor. Onun sevgisi ilişkimizin temelini oluşturuyor ve bu sevgi her zorluğun üstesinden gelebiliyor. Her gün partnerimle aramızdaki bağ daha da güçleniyor ve bana geri döneceğine inanıyorum, biliyorum, hissediyorum. Sevgi ve anlayışla dolu olduğumda partnerim bana daha çok yakınlaşıyor. Partnerimin beni sevmesi ve geri dönmesi pozitif düşünce ve olumlu enerjimle hızlanıyor. Kendime olan güvenim ve değerim partnerimin geri dönme ihtiyacını ve kararını destekliyor. Ben sevgi dolu bir ilişkiye layık biriyim ve partnerim bunu fark ediyor.
Partnerim ilişkimizin değerini biliyor ve bana tekrar şans verme niyeti taşıyor. Onun beni sevmesi ve geri dönmesi olumlu düşüncelerimle daha yakın bir gelecekte gerçekleşiyor. Sevgi ve pozitif enerjiyle doluyorum ve bu partnerimle olan ilişkimizi yeniden güçlendiriyor. Aramızdaki tüm negatif kalkanlar ve tüm negatif blokajlar kalkıyor. Biz birbirimizi çok seviyoruz. En kısa sürede partnerim bana mesaj atıyor. Onun bana olan güçlü sevgisi ilişkimizin temelini oluşturuyor ve bu sevgi her zorluğun üstesinden gelebilecek bir sevgi. Biliyorum ve hissediyorum. Elimden gelen her şeyi yaptığıma inanıyorum. Hislerim beni doğru yönlendiriyor. Partnerim beni sevgi dolu bir kalple seviyor ve bana geri dönecek, biliyorum. Onun sevgisi ilişkimizin temel taşıdır ve bu sevgi her zorluğun üstesinden gelebilecek bir sevgidir. Sevgi ve anlayışla doluyum. Partnerim bana daha çok yakınlaşıyor, yakınlaşıyor, yakınlaşıyor. Onun beni sevdiğini hissediyorum. Bana geri dönüyor, mesaj atıyor ve tüm sorunları hallediyoruz. Biz sevgi dolu ilişkiye layık biriyiz ve partnerim bunu fark ediyor, bana mesaj atıyor, atıyor ve ilişkimizin sürdürülebilir olması için elinden geleni yapıyor. Partnerim benim değerimi anladı, pişman oldu ve bana mesaj attı. Ben sevgi ve pozitif enerjiyle doluyum. Bu partnerimle olan ilişkimizi yeniden güçlendiriyor.